Bize hep mücadelenin asil, onurlu bir şey olduğu öğretildi. Oysa doğaya baktığınızda, mücadelenin aslında yoldan çıktığınızın, uyumdan koptuğunuzun bir işareti olduğunu görürsünüz. Daha çok çalış, uykusuz kal, didin, çabala. Bu sözleri duymayanımız yoktur sanırım. Yorgunluğu bir onur madalyası gibi taşıdığımız, tükenmişliği adanmışlığın bir kanıtı saydığımız bir kültürün içine doğduk. Başarının sadece kan, ter ve gözyaşıyla tırmanılan sarp bir yokuşun sonunda olduğuna o kadar inandırıldık ki, ama bir anlığına durup doğanın o sessiz bilgeliğine kulak verelim. Bir nehir okyanusa ulaşmak için mücadele eder mi? Yoksa sadece yer çekimine teslim olup en az direnç gösteren yolu mu izler? Bir gezegen yörüngesinde kalmak için çabalar mı? Yoksa evrenin o kusursuz matematiğine kendini bırakır mı? Peki ya bizim bu bitmek bilmeyen çabalama halimiz, bu zorlama inadımız, doğal durumumuzdan bir sapmaysa? Belki de mücadele sandığımız gibi bir erdem değil, sadece akıntıya karşı yüzmeye çalıştığımızın acı dolu bir göstergesidir. Peki ya size başarının sırrının daha fazla kürek çekmekte değil de tam tersine kürekleri tamamen bırakmakta saklı olduğunu söylesem? Ya değerli olanın yalnızca zorlu bir çabadan gelebileceğine dair bu köklü inancımız bizi asıl potansiyelimizden alıkoyan dev bir yanılsamaysa? İşte şimdi bu temel soruyu merkeze alalım. Ya en az dirençli yol, yani kolay olan, basit olan, zahmetsiz olan yol, tembellik veya pes etmek değil de aslında evrenin işleyiş mantığına, onun adeta işletim sistemine açılan bir hile koduysa? Bu hayatı bir savaş alanı olarak görmeyi bırakıp onu bir dans pisti olarak görmeye bir davet aslında. İyi ama neden her zaman zor olanı seçmeye bu kadar koşullanmış durumdayız? Neden içgüdüsel olarak en dolambaçlı, en yorucu yolu tercih etmeye meyilliyiz? Cevap, belki de doğduğumuz andan itibaren maruz kaldığımız o derin çelişkilerde yatıyor. Bakın, bir yandan bize komşunu sev deniliyor, diğer yandan sürekli bir rekabet ve kıyaslama dayatılıyor. Devletler özgürlükten dem vururken hayatlarımızı daha fazla kontrol altına alıyor ve en önemlisi büyüklerimiz başarılı olmak için çok çalışmalısın derken biz ekranlarda zahmetsizce, kolay ve lüks hayatlar yaşayan insanları görüyoruz. İşte bu derin çelişkiler bilinçaltımızda sinsi bir inanç sistemi yaratıyor. Eğer bir şey kolaysa muhtemelen bir hilesi vardır, ahlaki değildir ya da yeterince değerli değildir. İşte bu, zor mod tuzağı dediğimiz şeyin ta kendisi. Değeri, harcanan çabayla, çekilen acıyla ölçtüğümüz psikolojik bir kapan. Bir hedefe kolayca ulaştığımızda onu küçümsemeye eğilimindeyizdir. Yani bu kadar kolay olmamalıydı diye düşünürüz. Sanki onu hak etmemişiz gibi bir suçluluk duyarız. Sanki acı çekmek, başarının zorunlu bir bileşeni, ödenmesi gereken bir bedelmiş gibi davranırız. Mücadeleyi bir erdem, kolaylığı ise bir kusur olarak kodlamışız zihnimize. Bu zihin yapısı bizi sürekli olarak hayat nehrinde akıntıya karşı yüzmeye, daha zorlu yolları seçmeye ve yaşam enerjimizi gereksiz yere tüketmeye iten, kendi kendimize kurduğumuz görünmez bir hapishanedir aslında.
Peki bu zihin yapısından nasıl kurtulacağız? Bunun için hayatı anlamlandırmamıza yardımcı olacak güçlü bir metafora, bir benzetmeye ihtiyacımız var. Hayatı bir başlangıcı ve bir sonu olan sürekli akan bir nehir olarak hayal edin. Bu nehrin bir akıntısı var, doğal bir yönü, bir akışı, evrensel bir zekası. Sizin bu nehirdeki yolculuğunuzda temelde iki seçeneğiniz bulunuyor. Ya akıntının o muazzam gücüne karşı savaşacaksınız ya da onunla birlikte akacaksınız. Bu metafor, yolculuğumuzun geri kalanında bize rehberlik edecek temel bir harita olacak. Bakın, birinci yol bize öğretilen o zor mod. Akıntıya karşı yüzersiniz. Her kulaçta suyun direncini hissedersiniz. Kaslarınız yanar, nefesiniz kesilir. Sürekli olarak yönünüzü kontrol etmeye, ne kadar ilerlediğinizi ölçmeye çalışırsınız. Bu, tamamen kontrol, direnç ve ego temelli bir çabanın yoludur. İkinci yol ise evrenin hile kodu. Yani kendinizi akıntıya bırakırsınız. Sırt üstü uzanır, suyun sizi taşımasına izin verirsiniz. Güneşin sıcaklığını yüzünüzde, suyun serinliğini teninizde hissedersiniz. Kontrolü bırakır, nehrin o kadim bilgeliğine güvenirsiniz. Bu, izin vermenin, teslimiyetin ve kolaylığın yoludur. Biri enerjinizi tüketir, diğeri sizi evrenin enerjisiyle birleştirir. Düşünün, akıntıya karşı yüzdüğünüzde tüm enerjinizi nehrin milyonlarca yıldır akan o doğal gücüne karşı savaşmak için harcarsınız. Belki bir miktar ilerleme kaydedersiniz ama sonunda ne olur? Kaçınılmaz olarak tükenirsiniz. Hile koduysa eylemsizlik ya da tembellik değildir. Sakın yanlış anlaşılmasın. Tam tersine çok daha verimli ve akıllıca bir varoluş durumuna geçiştir. Çırpınmayı bırakıp ayaklarınızı kaldırdığınız o an, nehrin muazzam gücünü kendi gücünüz haline getirirsiniz. Artık nehirle savaşmıyor, onunla dans ediyorsunuzdur. Kendi sınırlı kas gücünüz yerine evrenin o sonsuz momentumunu kullanmaya başlarsınız. Bu fikir binlerce yıldır Taoist felsefede Wu Wei olarak adlandırılır. Genellikle eylemsizlik olarak çevrilse de daha doğru tanımı zahmetsiz eylem veya uyumlu eylemdir. Bir çimenin büyümesini düşünün. Toprağa delip güneşe ulaşmak için çabalamaz, değil mi? Sadece doğasının gereğini yapar ve büyür. Ya da yetenekli bir yelkenciyi gözünüzün önüne getirin. Rüzgara karşı savaşmaz, yelkenlerini rüzgarın gücünü en verimli şekilde kullanacak şekilde ayarlar. İşte Wu Wei, pasif bir şekilde beklemek değil, doğru anı kollamak ve eylemlerimizi evrenin ritmiyle senkronize etmektir. Zorlamanın yerine izin vermenin aldığı o sihirli andır. Peki, tamam. Bu felsefeyi soyut bir kavramdan çıkarıp günlük hayatımızın somut bir pratiğine nasıl dönüştürebiliriz? Yani akıntıya karşı yüzmeyi bilinçli olarak bırakıp kendimizi nasıl akışın kollarına teslim edebiliriz?
Artık felsefenin ne olduğundan, pratiğin nasıl yapılacağına geçiyoruz. Gelin şimdi kaynak metnin bize sunduğu, şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da güçlü o pratik çerçeveyi inceleyelim. Yazar J. Lambert, hayatının gerçekten zor bir döneminde, acılarıyla başa çıkmak için evrene bir hile kodu sorduğunda rüyasında oldukça basit ve net bir cevap alır. Bu cevap, tüm bu felsefenin temelini oluşturan, eyleme geçirilebilir iki kelimelik bir mantradır. Rahatla ve nazik ol. Bakın bu karmaşık formüller, zorlu disiplinler veya yıllar süren eğitimler gerektirmiyor. Sadece iki temel durum değişikliği. Bu iki eylem, akıntıya karşı çırpınmayı bırakıp sırt üstü uzanmanın pratik yol haritasıdır. Kodun ilk ve en temel parçasıyla başlayalım. Rahatlamak. Rahatlama, akışa geçmenin bir ön koşuludur. Yani bir seçim değil, bir zorunluluktur. Kaslarımız gergin, çenemiz sıkılı, zihnimiz endişelerle dolu olduğunda aslında fiziksel ve zihinsel olarak tam bir direnç halindeyizdir. Bu direnç, akıntıya karşı çektiğimiz o görünmez küreklerdir. Akıntının bizi nazikçe hedeflerimize taşımasına izin vermek için önce bu direnci, bu içsel savaşı bırakmamız gerekiyor. Rahatlama, teslimiyetin ilk adımıdır. Peki nasıl rahatlarız? Birincisi nefes. Nefes, sinir sistemimizin adeta uzaktan kumandasıdır. Paniklediğimizde nefesimiz hızlanır, sakinleştiğimizde yavaşlar. Bu ilişki iki yönlü işler. Yavaş ve derin diyafram nefesleri alarak beyninize her şey yolunda, güvendeyim sinyalini gönderebilirsiniz. İkincisi zihni boşaltmak. Bu düşünmemeye çalışmak demek değil, çünkü bu da bir mücadele olurdu. Aksine düşünceleri gökyüzündeki bulutlar gibi izlemektir. Onlara tutunmadan, yargılamadan sadece gelip geçmelerine izin verin. Üçüncüsü bedeni gevşetmek. Gözlerinizi kapatın ve alnınızdan başlayarak omuzlarınıza, karnınıza, bacaklarınıza ve ayak parmaklarınıza kadar her kas grubunu bilinçli olarak serbest bırakın. Bedeninizdeki gerginlik, çözülmemiş zihinsel direncin fiziksel bir yansımasıdır. Ve dördüncüsü, yavaşlamak. Acele etmek, gelecekte olma arzusudur ve şimdiki anın gücünü reddetmektir. Yaptığınız her işte bilinçli olarak yavaşlayın. Hareketlerinize bir ritim, bir zarafet katın. Peki rahatlamanın asıl amacı ne? Sadece iyi hissetmek mi? Hayır, çok daha derin bir amacı var. Amaç, içimizdeki o bitmek bilmeyen gürültüyü kısmak. Zihnimiz sürekli endişeler, planlar ve eleştirilerle dolu olduğunda, bedenimiz gergin olduğunda evrenin fısıltılarını duyamayız. Sezgilerimizin sesini, çevremizdeki o eş zamanlılıkları, önümüze çıkan beklenmedik fırsatları fark edemeyiz. Rahatlamak, bu ilahi rehberliği duyabilmek için radyoyu parazitli bir frekanstan çıkarıp net bir istasyona ayarlamak gibidir. Ancak o zaman akıntının bizi nereye götürmek istediğini algılayabilir ve ona güvenebiliriz. Şimdi hile kodunun ikinci ve rahatlamak kadar önemli olan bileşenine geldik, nazik olmak. Ve bu basitçe lütfen ve teşekkür ederim demekten çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu bir ahlak kuralı değil, bilinçli bir enerji yönetimi eylemi, bir titreşim seçimidir. Nazik olmak genellikle zayıflık, pasiflik veya boyun eğme olarak yanlış anlaşılır.
Oysa burada bahsettiğimiz şey muazzam bir güç eylemidir. Öfke, korku, suçluluk, kıskançlık gibi düşük frekanslı, ağır ve yapışkan duygusal durumlarda sıkışıp kalmak yerine, bilinçli olarak neşe, sevgi, şükran gibi daha yüksek frekanslı, hafif ve akışkan bir durumu seçmektir. Bu, enerjinizi sizi akıntıyla birlikte daha hızlı ve keyifli bir şekilde ilerletecek bir frekansa ayarlamaktır. Nazik olmak, nehrin akıntısıyla aynı titreşimde olmaktır. Bu tablo, duygusal titreşim ölçeğini oldukça basit bir şekilde gösteriyor. Sol taraftaki zorlama enerjileri, öfke, korku, suçluluk, sizi ağırlaştıran, kasan ve daraltan duygulardır. Bunlar adeta ayaklarınıza bağladığınız ve sizi nehrin dibine çeken taşlar gibidir, direnç yaratırlar. Sağ taraftaki güç enerjileri ise neşe, sevgi, minnettarlık, sizi hafifleten, genişleten ve yükselten duygulardır. Bunlar da sizi nehrin yüzeyinde tutan can yelekleri ve sizi akıntıyla birlikte hızla ilerleten yelkenler gibidir. Her an hangi frekansta titreşeceğinizi seçme gücüne sahipsiniz. Bu sizin en büyük gücünüzdür. Peki bu yüksek titreşimli durumu nasıl bir alışkanlık haline getirebiliriz? Her şeyden önce kendinize karşı nazik olun. İçinizdeki o eleştirel sesi susturun, kendini acımasızca yargılayan biri başkalarına gerçek bir nezaket sunamaz. İkincisi, gerçeği zorlamadan bir silah gibi değil, bir şifa aracı olarak ifade edin. Üçüncüsü, frekansınızı anında yükseltmenin en hızlı yolu olan şükran pratiği yapın. Sahip olduklarınıza odaklandığınızda evren size şükredecek daha çok şey verir. Dördüncüsü, korkularınızdan kaçmak yerine onların içine doğru nazikçe nefes alın. Korku, yüzleşildiğinde gücünü kaybeden bir yanılsamadır ve belki de en zoru ama en özgürleştirici olanı, bırakın gitsin. Sizi geçmişe bağlayan kırgınlıkları, pişmanlıkları, suçlamaları affedin. Affetmek, akıntıya karşı tutunduğunuz o ağır, pürüzlü kayayı bırakıp özgür kalmaktır. Zorlama ve izin verme arasındaki bu temel farkı daha somut bir şekilde anlamak için belki de çocukken oynadığınız o kadim oyuncak olan Çin parmak kapanı metaforunu kullanalım. Bu basit dokuma tüp, hayatın en derin prensiplerinden birini, mücadeleyle teslimiyet arasındaki o hassas dinamiği mükemmel şekilde gösterir. Parmaklarınızı kapanın iki ucuna soktuğunuzda ilk içgüdünüz nedir? Panikle onları dışarı çekmektir. Ama ne kadar sert çekerseniz dokuma o kadar sıkılaşır ve parmaklarınızı daha da hapseder. Kapanın kendisi aslında güçlü değildir. Gücünü sizin direncinizden, sizin paniğinizden alır. Hayattaki problemlerimiz de genellikle böyledir. Bir borçla, bir ilişki sorunuyla veya bir sağlık problemiyle ne kadar çok savaşırsak, onlara ne kadar çok direnirsek, onları o kadar güçlendirir ve kendimizi o kadar kapana kısılmış hissederiz. Çözüm, her zaman olduğu gibi sezgilerimizin tersindedir. Zorlamak değil, gevşemek. Parmaklarınızı içeri, yani sorunun merkezine doğru nazikçe itmek. İşte bu direnci ortadan kaldırır ve özgürlüğü getirir.
Şimdi bu prensibi yazarın kendi hayatından gerçek bir hikayeyle canlandıralım. Bir gün evinin kapısında kilitli kalır. Anında otomatik pilot devreye girer. Zor mod.
Öfke ve hayal kırıklığı bedenini kaplar. Zaman daralmaktadır, tansiyon yükselir. İlk tepkisi elbette kaba kuvvettir. Cüzdanından bir kredi kartı çıkarır ve kapı aralığına sokarak kilidi açmaya çalışır. Kartı ileri geri iter, büker, zorlar. Tüm gücüyle kapıya yüklenir. Ama sonuç ne olur? Parçalanmış bir plastik, işe yaramaz bir alet ve daha da artan bir öfke ve çaresizlik hissi. Kapı milim oynamaz. Zorlama ve direnç sadece sorunu büyütmekle kalmamış, elindeki potansiyel bir çözümü de yok etmiştir. Bu, akıntıya karşı yüzmenin mükemmel bir özetidir. Muazzam bir çaba, sıfır sonuç ve artan bir tükenmişlik.
Ve işte tam o tükenmişlik anında bir aydınlanma yaşar. Yaptığı şeyin parmak kapanıyla savaşmaktan farksız olduğunu anlar. Bilinçli bir karar verir. Zor moddan çıkar ve evrenin hile kodunu uygulamaya niyet eder. Durur, omuzlarını düşürür, derin bir nefes alır, kaslarını, özellikle de sıkılı çenesini gevşetir ve sonra absürt ama bir o kadar da güçlü bir şey yapar. Kilide gülümser. Bu basit eylem, öfke ve zorlama enerjisini kabul ve nezaket enerjisiyle değiştirerek tüm dinamiği bir anda değiştirir.
Cüzdanından yeni bir kart alır ama bu sefer onu bir levye gibi değil, bir cerrahın neşteri gibi kullanır. Yavaş ve sakin bir şekilde kapı aralığını zorlamak yerine hissetmeye başlar. Parmak uçlarıyla kilidin mekanizmasının dilini anlamaya çalışır. Kaba kuvvetin yerini hassas bir farkındalık ve sezgisel bir dokunuş alır. Artık kapıyla savaşmıyordur, onunla işbirliği yapıyordur.
Ve sonra saniyeler içinde o sihirli sesi duyar. Tık. Kapı açılır. Zorlamanın ve öfkenin dakikalarca başaramadığını, rahatlamanın ve izin vermenin birkaç saniye içinde gerçekleştirdiğini görür. Bu basit hikaye, bu felsefenin canlı bir kanıtıdır. Mücadele kapıları kilitler, akış ise onları zahmetsizce açar.
İşte geldik bu felsefenin en derin katmanına. Egonun anlamakta en çok zorlandığı ama ruhun en çok arzuladığı kavrama, teslimiyet. Bu kelime genellikle olumsuz bir çağrışım yapar. Pes etmek, yenilgiyi kabul etmek, zayıflık. Ancak akış felsefesinde teslimiyet en büyük güç eylemidir.
Teslimiyet, hedeflerinizden vazgeçmek değildir. Tam tersine daha büyük bir zekaya sahip bir sistemle akıllıca işbirliği yapmaktır. Şöyle düşünün, arabanızda bir GPS var ve varmak istediğiniz bir yer. GPS size en hızlı rotayı gösteriyor ama siz inatla bildiğiniz eski, trafik dolu yoldan gitmeye çalışıyorsunuz çünkü o yolu kontrol ettiğinizi sanıyorsunuz. Teslimiyet, egonuzun o ben en iyisini bilirim inadını bırakıp evrenin GPS'ine güvenmektir. Akıntının varış noktasını sizden daha iyi bildiğini ve sizi oraya en verimli, en güzel yoldan götüreceğini kabul etmektir. Belki yol boyunca hiç görmediğiniz manzaralarla karşılaşırsınız ama varacağınız kesindir. Bu, kendimize sormamız gereken en dürüst sorulardan biri.
Ego, her zaman haklı olmak, kontrolün kendisinde olduğunu hissetmek, olayların kendi planladığı gibi gitmesini ister. Kontrolü bırakmaktan, belirsizlikten, ölümüne korkar. Ancak ruhumuzun tek arzusu haklı olmak değil, tatmin bulmak, büyümek ve deneyimlemektir. Çoğu zaman haklı olmak ve kontrolü elimde tutmak konusundaki ısrarımız, hayallerimize giden yolun üzerindeki en büyük engeldir. Akıntıya teslim olmak, egonun kontrol ihtiyacından vazgeçip ruhun gerçekleşme arzusuna öncelik vermektir.
Bu, zihniyette radikal bir değişim gerektirir. Hayatın size karşı olduğu, sürekli savaşmanız gerektiği fikrinden, hayatın sizin için olduğu ve sizinle işbirliği yapmak istediği fikrine geçmektir. Evren, size karşı değil, sizin için çalışır. Bizim bitmek bilmeyen müdahalemiz, kontrol etme çabamız ve direncimiz bu mükemmel işleyişin önündeki tek engeldir. İşimiz, daha fazla çabalamak değil, bu yardımsever akışın yolundan çekilmeyi öğrenmektir.
Tüm bu felsefeyi, bu derin yolculuğu, nehir metaforunu, Wu Wei'yi, rahatla ve nazik ol ilkesini ve teslimiyetin gücünü tek bir son, basit ve eyleme geçirilebilir komutta özetleyebiliriz.
Kürek çekmeyi bırak. Akıntı yolu biliyor.